Sevgili dostlar, bu videoda size eşcinselliğini kabul edemeyen bir bireyin geçtiği yolları anlatmak istiyorum. Geçtiği aşamaları anlatmak istiyorum. Benim eşcinselliğini kabul edemeyen ve bu yönüyle savaşan birçok danışanım oldu. Ve çok enteresan ki onların anlattıkları şeyler hemen hemen aynı şeylerdi. Hatta ne hemen hemeni, tamamıyla aynı şeylerdi. Hepsi aynı yollardan geçmiş, hepsi aynı aşamalardan geçmiş, hepsi aynı şeyleri yaşamış. Ve ben de buradan ilhamla, onlardan da aldığım izinle eşcinselliğini kabul edememiş bir bireyin geçtiği aşamaları size anlatmak istiyorum. Peki bu aşamalar neler? Birinci aşama şu: şok ve inkar aşaması. Tabii kişi eşcinselliğini kabul etmiyorsa o eşcinsel eğilimlerini fark etmeye başladığında bir şok yaşıyor ve bu şokla beraber inkar devreye giriyor. Hayır, ben eşcinsel değilim. Hayır, ben kendi cinslerimden hoşlanmıyorum. Hayır, ben karşı cinsten hoşlanıyorum diye diye eşcinselliğini inkar etmeye başlıyor. Tabii inkar ediyor olması eğilimlerini yok etmiyor. Kişi inkar etse de görünürde altta eğilimler kendini sürdürüyor. Mesela eşcinsel rüyalar görüyor. Mesela gittiği kafelerde, ortamlarda kendi hemcinsi insanlardan hoşlanmaya devam ediyor. Hemen bir parantez açalım ve şunu söyleyelim. Sevgili dostlar, kişi kendi hemcinslerinden hoşlanmayı tercih etmiyor. Bakın, bu bir tercih değil. Bunu artık anlamak zorundayız. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Sizin kabul etmeniz ya da etmemeniz de bir hakikati değiştirmez. Ortada bir hakikat var. O hakikat de şu: eşcinsellik bir tercih değildir. Bu bir tercih meselesi değildir. Bu bir yönelimdir. Bu bir eğilimdir. Bu bir varoluştur. Bu bir oluştur. Eşcinsellerin neler yaşadığını görüyorsunuz değil mi? Sadece eşcinsellerin değil, diğer tüm cinsel yönelimlerin başlarına neler geldiğini görüyorsunuz değil mi? Yeri geliyor insanlara aileleri sırtını dönüyor, dışlanıyorlar, yok sayılıyorlar, toplumun dışına itilmeye çalışılıyorlar, hakaretler yiyorlar, ibne hakaretini duyuyorlar, top hakaretini duyuyorlar, yeri geldiğinde sapık olmakla yaftalanıyorlar, kariyerlerinde ilerleyemiyorlar bazen, iş bulamıyorlar, evlenemiyorlar, çoluk çocuk sahibi olamıyorlar, bir sürü sıkıntı yaşıyorlar. Sürekli toplumdan dışlanmaya çalışılıyorlar. Bunları yaşamayı tercih eder miydiniz siz? Bu bir tercih meselesi mi? Hayır. Bu bir varoluş, bu bir oluş, bu bir yönelim, bu bir eğilim. Bunu artık kabul etmek zorundayız. Ama sizin kabul etmeniz ya da etmemeniz de bir hakikati değiştirmiyor. İşte kişi, yani o hakikat de o.
Eşcinsellik bir eğilimdir, yönelimdir, varoluştur. Evet, kişi inkar etse de o eğilimini yok edemiyor. Eğilim alttan alta yaşanmaya devam ediyor. Ve ikinci evre. İkinci evre şu. Öfke evresi. Şimdi öfke evresi şu. Kişiye toplum bunun bir tercih olduğunu lanse ediyor diyelim ki öyle. Ve kişi de zannediyor ki bu bir tercih meselesi. Yani ben istesem hem cinslerimden hoşlanmayabilirim gibi bir mantık kuruyor. Böyle bir formül kuruyor. Ve de hoşlandığında kendi hemcinsi olan bir bireyden bunun bir kendi suçuymuş gibi zannediyor. Ve de kendine öfke duymaya başlıyor. Kendinden tiksinmeye başlıyor. Kendi kendine diyor ki ya bu bir tercihmiş. Yani istesem tercih etmeyebilirmişim ama ben niye tercih ediyorum diyor. Niye hemcinslerimden hoşlanmayı tercih ediyorum? Bunu kendi yapıyor zannediyor. Ve bu durumdan dolayı kendine öfke duymaya başlıyor. Kendinden tiksinmeye başlıyor. Danışanlarımın tamamının ifade ettiği bir şey var. Bu duyguları yaşadıklarında kendilerinden tiksindiklerini dile getiriyorlar. Eğer bu yönleriyle tabii barışamamışlarsa, kabul edememişlerse. Kendilerini suçluyorlar. Çok yoğun öfkeler yaşıyorlar kendilerine karşı. Tiksinme duyguları yaşıyorlar. Ve üçüncü evre. Üçüncü evre şu. Umut evresi. Umut evresi belki de en uzun süren evrelerden bir tanesidir. Peki umut evresinde ne oluyor? Umut evresinde şu oluyor. Şimdi dedik ya, kişi bunu bir tercih meselesi gibi zannederse bundan kurtulabileceğini zannediyor. Diyor ki ya bu benim elimdeymiş. Yani tercih etmezsem tercih etmezmişim. O zaman bundan kurtulabilirim gibi bir mantık yürütüyor ve kendince umut arayışlarına giriyor. Şifa arayışlarına giriyor. Sevgili dostlar, bir şeyin şifasının olabilmesi için ortada bir hastalık olması lazım. Bu bir hastalık değil ki şifası olsun. Ama kişi bu şekilde şifasını bulacağını zannediyor. Kurtulma çabalarına giriyor. Bu durumdan kurtulacağını zannediyor. Ve bir mücadele başlıyor. Sözüm ona, kafasında tek normal olan cinsel yönelim heteroseksüelliktir. Ve heteroseksüelliğin dışındaki tüm cinsel yönelimler anormaldir. Onun kafasındaki şablona göre ve kendince o anormallikten çıkıp normal olmaya, kendini heteroseksüeller kategorisine sokmaya çalışıyor. Ve böyle bir savaş vermeye başlıyor. Bir çaba içine girmeye başlıyor. İnanılmaz bir savaş veriyor. İnanılmaz bir mücadele veriyor. Bir umut evresi. Bu durumumdan belki kurtulurum umudu. Belki şifamı bulurum umudu. Peki bu evrede neler yapıyorlar? Hangi şifa, kendilerince hangi şifalara başvuruyorlar?
Başvurdukları en önemli yollardan biri din yolu. Kendilerini dine veriyorlar. Kendilerini ibadete adıyorlar. Çokça ibadet ediyorlar, çokça dua ediyorlar. Ve bu dualarla, ibadetlerle bu durumlarından kurtulabileceğini ummaya başlıyorlar. Hatta Tanrı'yla pazarlık yapıyorlar bu evrede. İşte beni bu durumumdan kurtarırsan işte ömür boyu sana ibadet edeceğim. Beni bu durumumdan kurtarırsan işte çok iyi bir insan olacağım, hep iyilik yapacağım gibi böyle Tanrı'yla pazarlıklar kuruyorlar. Çokça dua ediyorlar ve de mucizevi bir iyileşme bekliyorlar. Mucizevi bir şekilde bu durumlarından kurtulmayı umuyorlar. Benim bir danışanım anlatmıştı. Hani böyle yatırlar oluyor, gidiyorlar o mezarın başında dua ediyorlar ya insanlar. Aynen öyle bir yatırın mezarına gitmiş ve dedi ki bana iki saat boyunca dedi Ömer, hüngür hüngür ağladım. Kendimi dedi helak ettim. Bu durumumdan kurtulabilmek için o mezarda yatan kişiyi de vesile kılarak Tanrı'ya dedi sürekli dua ettim. Bu durumumdan beni kurtarması için. İki saat dedi ağladım. Sonra kalktım. Böyle bir arınmış hissettim kendimi, hafiflemiş hissettim. Gerçekten de sanki bu durumumdan kurtulacakmışım gibi bir yanılsama yaşadım dedi. Böyle bir umut doldum. Böyle bir beklenti içine girdim. Sonra dedi işte oradan gittim arabamla bir kafeye oturdum. Kafede dedi gelen garson çocuktan hoşlandım. Şimdi dedi ki bakın burası çok önemli. Ne yaşadığımı hissedebiliyor musun Ömer dedi. Bir saat önce iki saat kendimi helak etmişim, hüngür hüngür ağlamışım. Bir durumumdan kurtulmak için yalvarmışım, bir umut dolmuşum. Sonra bir saat sonra kurtulmak istediğim şeyi yaşamışım. Bunu hissetmişim. Kurtulmak istediğim parçamın devreye girdiğini görmüşüm. Neler yaşadığımı hissedebiliyor musun Ömer demişti. Ruhumun nasıl paramparça olduğunu hissedebiliyor musun demişti. Hissedebilir misiniz sevgili dostlar? Ruhlarının nasıl paramparça olduğunu. Öyle bir savaş veriyorlar ki ve bu savaş bir sonuç vermiyor. Ve o yönelimini hissettiğinde de büyük yıkım yaşıyor. Şunu unutmayın. Verdiğiniz savaş ne kadar büyükse yıkımınız da o kadar fazla olur. Ne kadar çok mücadele ediyorsanız o kadar çok hayal kırıklığı yaşarsınız. Çünkü bu durum kurtulacak bir şey değil. Bu onun tercihi değil. Bu bir hastalık değil ki şifası olsun. Ama siz kurtulmak için büyük bir savaş veriyorsunuz. Ve bu eğiliminizi hissettiğinizde de büyük bir hayal kırıklığı, ruhunuz paramparça hissediyorsunuz. İşte o yüzden eşcinsel bireyler çok yaratıcı oluyorlar. Çok iyi şair oluyorlar, çok iyi söz yazarı oluyorlar, çok iyi müzisyen oluyorlar. Niye abi bu kadar derin şeyler yaşayan insandan çok derin şeyler çıkar. Acayip sanatçı ruhlu oluyorlar. İnanılmaz bir ruh yaşıyorlar. Yani ruhlarında inanılmaz bir olaylar yaşıyorlar. Evet, kurtulma çabalarında, umut aşamalarında ilk başvurdukları yollardan biri bu. Din ve dualar ve bu şekilde mucizevi iyileşme beklentileri. Bir başka başvurdukları yollardan biri de şu, heteroseksüel görünümler.
Yani kendisini heteroseksüel olduğuna inandırıyor ve ne kadar çok karşı cinsten kişiyle birlikte olursam, ne kadar çok karşı cinsten arkadaşım olursa, sevgilim olursa daha çok bu durumumdan kurtulurum diye bir beklenti içine giriyorlar. Bir diğer e, başvurulan şifalardan biri de şu, kendi kendine tiksindirme terapisi. Bakın bu çok enteresan. Hemen açıklayacağım. Bu kendi kendine tiksindirme terapisi şu. Şimdi kişi kendi hemcinsi olan bir bireyden hoşlantı duydu diyelim. Bir hoşlantı duydu, bir eğilim, bir yönelim, bir hoşlantı yaşadı. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bu hoşlantıyı yok etmeye çalışıyor. Bu hoşlantıyı da kendi kendine tiksindirme terapileriyle yok etmeye çalışıyor. İşte hoşlandığı kişiyi tuvalete gitmiş dışkısını yaparken hayal ediyor mesela. Ve bu hayalle ondan uzaklaşmaya çalışıyor. Onu ondan tiksinmeye çalışıyor ve bu hoşlantıyı yok etmeye çalışıyor. Ya da hoşlandığı hemcinsi kişiyi burnunu karıştırırken hayal ediyor. İnsani durumlarını yaşarken hayal ediyor. İşte gazını falan çıkartırken hayal ediyor. Ve bu hayallerle o hoşlantıyı yok etmeye çalışıyor. Kendini zapturapt altında tutmaya çalışıyor. Bu güdülerini yok etmeye çalışıyor. Bilinçaltının en derinlerine göndermeye çalışıyor. Bu çok ilginç gelmişti bana. Kendini tiksindirme terapileri. Bir diğer başvurdukları yol da şu, tabii ki psikoloğa ya da psikiyatriste gitmek. Sevgili dostlar, bu bir hastalık değil ki. Psikiyatrist ya da psikolog size ne yapacak ki? Bunun bir şifası yok ya, bu bir hastalık değil ki şifası olsun. Ama işte kişiler umut dünyası diyerek, bir umut diyerek çeşitli psikologların, psikiyatrların kapılarını aşındırabiliyorlar. Bir de eğer de gittiği kişi bu durumu tedavi ettiğini söyleyen bir şarlatansa gerçekten de kendince bir savaş veriyor. İşte diyor ki ona terapist, işte spor yap, işte bilmem erkeklerle daha çok takıl, işte daha bilmem ne maço ol, bilmem ne bilmem ne, işte babanla daha çok vakit geçir falan. Kendince böyle böyle çabalar sergiliyorlar. Bir diğer, bu arada diyorum hiçbir de işe yaramıyor. Psikologlar, psikiyatrlar homoseksüelliği tedavi edemez çünkü bu bir hastalık değildir. Bu bir varoluştur. Amerikan Psikiyatri Birliği bundan yıllar yıllar önce D S M'den bunun bir hastalık olduğu ibaresini de çıkarmıştır. Maalesef eski yıllarda <clears throat> böyle bir hata yapılmış. Psikiyatrinin kutsal kitabı D S M'ye eşcinsel bir hastalık olarak geçmişti. Ama tabii ki bu hatadan bir an önce dönüldü. Amerikan Psikiyatri Derneği de hastalık ibaresini çıkardı. Yani eşcinselliği o kategoriden D S M kitabından çıkardı. Bir hastalık değildir dedi. Bu bir varoluştur, bu bir oluştur diye de tüm dünyaya da bunu ilan etti. Onların ilan etmesine de gerek yoktu yani. Hani onlar ilan etmese ne olur? Bugün D S M kitabında hastalık yazsa ne olur? Çok da önemli değil. Çünkü bu bir hastalık değil. Siz bunu hastalık deseniz ne olur? Bu bir hastalık değil. Sizin demenizle bu bir hastalık olmuyor. Bu bir varoluş, bu bir oluş sevgili dostlar.
Bir diğer başvurdukları iyileşme yollarından biri de şu, homofobik olmak. Bu biraz size enteresan gelebilir. Bunu bir şifa olarak kullananlar var, evet. Ne kadar çok homofobik görünürse o kadar çabuk homoseksüelliğinden kurtulacağını sananlar da olabilir. Ben onlara homoseksüel olan homofobikler diyorum. Aslında bunu farkına varmadan yapıyorlar. Çok da bilinçli yapmıyorlar. Peki homoseksüeller, daha doğrusu homoseksüelitesini kabul etmeyen bireyler neden homofobik olurlar? Şunun için. Siz homoseksüelitenizden tiksiniyorsunuz. Bu tarafınızdan kurtulmaya çalışıyorsunuz. E bu tarafınızı size hatırlatan kişiler gördüğünüzde ne hissedersiniz? Onları sevmezsiniz, değil mi? Çünkü onları ne kadar çok görmezseniz o tarafınızı o kadar çok hatırlamazsınız. Onları görmek size kendinizi hatırlattığı için ve bu durumdan çok öfke duyduğunuz için, çünkü bu tarafınızı sevmiyorsunuz siz, o kişiye saldırırsınız. Homofobik davranırsınız. Sen şöylesin dersiniz, sen yanlış yoldasın dersiniz. Bayağı homofobik tavırlar da sergileyebilirsiniz. Bu da bir diğeri. Bir diğeri de ne biliyor musunuz? Çok enteresan ama bu arada az önceki konuyla ilgili bir şey söyleyeyim. Siz kendinizde gördüğünüz ve de sevmediğiniz bir özelliğinizi, yok etmeye çalıştığınız bir, çalıştığınız bir özelliği başkasında gördüğünüzde o kişiye öfke duyarsınız. Çünkü size o sizi hatırlatır. Mesela dışsal görünümünüzü beğenmiyorsunuz diyelim. Kendi dışsal görünümünüzde biriyle karşılaştığınızda o kişiye öfke duyarsınız. Çünkü o kişi size kendinizi hatırlatır. Böyle bir mekanizma vardır. Bunu başka bir videoda konuşuruz. Geçelim bir diğer şifa yoluna. O da çok enteresan. Aşk. Evet evet aşk. Aşkla şunu kastediyorum. Kişiler diyorlar ki belki de aşık olduğumda bu durumumdan tamamen kurtulurum. Böyle bir denklem kuruyorlar. Ya aslında ben aşkı yaşamadığım için diyor bu yönüm devrede. Eğer karşıma aşık olduğum biri çıkarsa, böyle çok böyle vurulursam birine, eminim diyor bu yönümden kurtulacağım. O yüzden aşka bir medet var burada. O büyük aşkını bekleme umutlarına girme durumu var. Eğer o çıkarsa karşıma, çok aşık olursam birine bu durumumdan kesin kurtulurum gibi bir umut da taşıyorlar. Evet, bu durum, bu umut evresi bazı insanlarda on yıl, bazı insanlarda yirmi yıl devam edebiliyor. Ben bu evrenin otuz yıl süren insanlarla tanıştım. Ve eşcinselliğini kabul edemeyen bireylerin bazıları bu evrede kalıyor. Umut evresi ve mücadele evresi. Hep bu evredeler. otuz yıl bu evrede devam etmiş. Hep öfkeler yaşamış, kızgınlıklar yaşamış, inkarlar yaşamış, umut da yaşamış, kurtulmaya da çalışmış, bastırmış, yapma bozma mekanizmaları, hep bir savaş, hep bir mücadele, kendini gizlemiş. Bu evrede kalıyor bazı kişiler. Bu üçüncü evrede kalıyorlar. Bir dördüncü evreye ya da beşinci evreye geçmeyebiliyorlar. Peki dördüncü evre ne? Dördüncü evre depresyon evresi. Yani şu demek, artık hiçbir çabanın, umutlarının kal, hiçbir çabanın sonuç vermediği, umutlarının tükendiği evre.
Artık depresyon evresinde kişi hiçbir şeyin çözümü olmadığını anlıyor. Hatta aşk da yaşıyor. Aşkın da onun eşcinsel tarafını gidermediğini görüyor. O hala hemcinslerine ilgi duymaya devam ediyor. Aşk da fayda etmiyor. Bunu da gördüğünde artık tüm umutları yerle bir oluyor. Bu durumundan kurtulamayacağını yavaş yavaş anlamaya başlıyor ve bu onu depresyona sokuyor. Çok ciddi kederler yaşayabiliyor, çaresizlik yaşayabiliyor, derin hüzünlere gömülebiliyor. Tabii bu evrede de çok ciddi bir yorgunluk var, bıkmışlık var, illallahlık durumlar var. Düşünsenize ya, yirmi yıl boyunca o az önce anlattığım o umut evresini yaşamışsınız. Hep bir savaş, hep bir mücadele, hep bir kendini gizleme. Bu çok güçlü de bir irade ister. Hep o gürdük dürtülerinizi bastırma, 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 yapma bozma mekanizmaları, kendinizi suçlama, savaşmalar, dualar, başka şeyler sürekli. İnsan yorulur, bıkar, biter, tükenir. İşte depresyon evresi tam da bunların yaşandığı evre. Artık kişi tükeniyor. Yorgunluk, bıkkınlık, bıkmışlık. İşte bu evrede kalıyor bazı kişiler. Depresyon evresi hep devam edebiliyor. Ve bir diğer evre var. Beşinci evre. Bazı kişiler de beşinci evreye geçiyor. Beşinci evre kabullenme evresi. Artık beşinci evreye geçen kişi bu durumunu yavaş yavaş kabullenmeye başlıyor. Bu kabullenmeyle beraber yeniden bir uyum da başlayacak tabii. Ama bu arada hemen şunu söyleyeyim. Kabullenme beşinci evreye geçen kişiler eşcinselliklerini böyle tak diye kabul etmiyorlar. Bu da bir anda olmuyor. Hala bir geçişler yaşayabiliyor. Mesela biseksüel olduğunu söylüyor. Benim burada kendi inancımı söyleyeceğim. Kendi fikrimi, bilimsel bir şey ifade etmiyorum. Ben biseksüel olduğunu söyleyen birçok insanın aslında eşcinsel olduğuna inanıyorum. Bakın bilimsel bir şey söylemiyorum. Kendi fikrimi söylüyorum. Neden eşcinsel olduklarına inanıyorum? Çünkü aslında direkt eşcinsel olduklarını söyleyemedikleri için bir geçiş evresi biseksüellik onlar için. Ve biseksüellikte hala bir umut var. Çünkü evlenebilirim, çoluk çocuk sahibi olabilirim, hala bir şeyleri bir şeylerden yakalayabilirim gibi bir umut arayışı var. O yüzden geçiş evresi olabilir bazı insanlarda biseksüel olduğunu ifade etmek. Eğer bir süre sonra devam ederse o kabullenme yoluna, bunu da kendine itiraf eder. Hayır der, ben biseksüel değilim, ben eşcinselim der. Eğer devam ediyorsa o kabullenme, bir süre sonra onu da söyler ve kabullenmeyle beraber o uzun yılların savaşı bir yerde noktalanır ve kabulle beraber kişi bir rahatlama yaşar artık. Varoluşunu artık kabullenir. Gözünün rengini kabullendiği gibi varoluşunu da, oluşunu da kabullenir. Ama görüyor musunuz bu oluşa gelirken nerelerden geçtik? Nerelerden, hangi savaşlardan, hangi mücadelelerden geçtik? Ve bu kabul edişten sonrası da kişinin kendisini bağlar artık. O eşcinselliğini açıktan yaşayacak mı, ilan edecek mi, ne yapacak?
O da tamamen onun kendi kararlarıdır. Evet, eşcinselliğini kabul edemeyen bireylerin beş aşamasından bahsettim. Kimi eşcinselliğini kabul edemeyen bireyler üçüncü aşamada kalıyor. O umut, arayış ve savaş aşaması. Bazıları dördüncü evrede, depresyon aşaması, orada kalabiliyor. Bazısı da beşinci evreye, kabullenme evresine geçebiliyor. Sevgili dostlar, bir film, bir kitap önerim var. Kitap Stefan Zweig'dan. Karmaşık Duygular. Nasıl bir kitap? Nasıl bir kitap? Mutlaka okuyun. Gay bir profesörün cehennemi hayatı. Görünürde cennet bir profesör ama içte süren o cehennemler, yangınlar, savaşlar. Stefan Zweig döktürmüş ya. Yok böyle bir kitap. Karmaşık Duygular kitabını okuyun. Sonlarında helak oldum ya kitabın. Mahvoldum yani. Kitabımız Karmaşık Duygular, mutlaka okuyun. Filmimiz de Bobby'nin Hayatı. Dualarımız Bobby için. Muazzam bir film. Yok böyle bir film ya. Yok böyle bir şey. Çocuğu eşcinsel olan anneler, çocuğu eşcinsel olan babalar ya da farklı yönelimde olan anneler babalar, çocukları farklı yönelimde olan anneler babalar. Dualarımız Bobby için filmini izleyin. Lütfen bakın, izlemezseniz çocuğunuza ihanet edersiniz. Çocuğunuza haksızlık edersiniz. Dualarımız Bobby için mutlaka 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 izlemelisiniz. Evet, Karmaşık Duyguları okuyun. Dualarımız Bobby için filmini de bence izleyin. İkisini de kaçırmayın. Evet, size bu videoda eşcinselliğini kabul edememiş bireylerin geçtiği evrelerden bahsettim. Bunları anlatmama izin verdikleri için eşcinsel tüm danışanlarıma teşekkürü de bir borç biliyorum. Onlara da teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.